Şimdi Kalman filtresi kod örneğini bir inceleyelim. İlk önce kütüphaneden Kalman filtresi için yaptığımız tanımlamalara bir bakalım. Gördüğünüz gibi Kalman filtresi class'ının sınıfının içerisinde R matrisi, Q matrisi, bunlar bizim ölçüm ve model belirsizliklerini belirten matrislerimizdi. Burada P0 dediğimiz ilk sigma matrisi, sigma matrisinin ilk değeri, x0 başlangıç konumu, logger dediğimiz ise verileri kaydedip görselleştirmek için kullandığımız bir kütüphane değeri. Aynı şekilde değerler burada da Q, R, P0 olarak görünüyor. F bizim lineerleştirdiğimiz matrisin kendisi, görüldüğü gibi 3'e 3 bir matris olarak tanımlı. X ise state vektörümüz, yani X konumu, Y konumu ve açıdan oluşan 3 elemanlı vektörümüz. S in dediğimiz ise inovasyon matrisi. Burada ölçüme dair sınırlamalar var. Bunların aynısı robot modelleri içinde de geçerli. Yine ilk baştaki hesaplamadan gelen güncelleme öncesi sigma matrisini tuttuğumuz p hat değeri ve güncelleme öncesi gelen hesaplamadan, modelden gelen tahmini öngörüyü tuttuğumuz x hat değeri ve tahmini ölçümü, yani hesaplamadan gelen ölçümü hesapladığımız z vektörü de burada. Şimdi bu fonksiyonların tanımlarına bir bakalım. İlk önce predict fonksiyonumuz bulunuyor. Bu predict fonksiyonunda güncelleme gelmeden önce robot modeline göre, burada gördüğünüz gibi robot modeline ve f fonksiyonuna göre robotun konumunu hesaplıyorduk. Burada yaptıklarımıza bir göz atalım. İlk önce Kalman filtresinin son durumundan, yani güncelleme sonrası son durumu şu anki ilk durumu olarak değişkenlerimize atıyoruz. Giriş değerlerimizi alıyoruz. Bunlar sırasıyla robota command edilen V ve omega değerleriydi. Bunlar fonksiyon girişi olarak vektörde tanımlanmış durumdalar. Ve burada hesapladığımız F matrisinin kendisi. Dikkat etmeniz gereken, F matrisi her adımda hesaplanıyor. Yani bu xt için ve her xt eksi 1 için F matrisi tekrar hesaplanıyor. Zamana bağlı bir matris.
Bundan sonra Kalman filtresinin prediction step'inin, yani tahmin adımının denklemlerini koşuyoruz. Bir önceki konum artı hıza bağlı olan kosinüs bileşeni, yine bir önceki y konumu hıza bağlı olan sinüs bileşeni ve teta'yı da önceki teta konumu ve omega kadar arttırıyoruz. Burada da sigma'nın tahmin adımında güncellenme denklemini görmektesiniz. Bu da derste yazdığımız denklemin yine birebir aynısı. Bunu güncelleme yapmadan önce son adım olarak vektörlerimizi atıyoruz. Çünkü eğer bir nesne görmezsek güncelleme adımı gerçekleşmeyecek. Bu sebeple Kalman filtresinin çıktısı şu anki tahmin adımına eşit olmalı. Burada da animasyonda yazdırmak için logger'a verdiğimiz değerler görünüyor. Burada P00, yani sigma 00 x kovaryansı, P11 y kovaryansı ve P01 xy kovaryansı. Eğer P matrisi için yaptığımız açılımı hatırlarsanız bunların sırasıyla x, x, y, y ve xy açılımlarına bağlı olduğunu göreceksiniz. Bunlar da belirsizliğin ne kadar olduğunu bir elipsoidle göstermek için bize faydalı olacaklar. Sonrasında update fonksiyonumuzu tanımladık. Update fonksiyonumuz bu sefer bir ölçüm, z ölçümü alıyor. Landmark alıyor. Yani hangi nesneyi gördüğümüze dair bir bilgi alıyor ve zaman adımı alıyor. Zaman adımı sadece logger'da verileri kaydetmek için gerekli. Buradan z ölçümü class'ından verileri bir z vektörüne atıyoruz, İşlemlerin daha hızlı gerçekleşebilmesi için. Z'nin ilk bileşeni menzil ve ikinci bileşeni açı. Burada tanımları definition'a gidip de görebiliriz. Burada definitions isimli oluşturduğum bir class'ta measurement kısmında range ve bearing olarak belirtilmiş. Aynı zamanda yaptığımız ölçümün ID'sini de içeriyor. EKF class'ına geri geldiğimiz zaman bu Z ölçümlerini bir vektöre yerleştirdik. Tekrar X, Y ve theta değerlerini prediction'dan gelen, buradaki hat'ler prediction'dan geldiği anlamına geliyor. Prediction'dan gelen değerlere X, Y ve theta değerlerini aktardık.
Daha sonra yine formülasyonumuzdaki dx, dy ve q değerlerini hesaplattık. Bunun yanında range ve bearing değerlerini de hesaplattık. Bu range ve bearing değerlerini şu anda dikkat edin, gerçek landmarklara göre hesaplıyoruz. Bunların daha sonra aşağıda vektör farklarını alırken gerçek ölçüm ve hesaplanan ölçüm şeklinde burada farkını alıyor olacağız. Bizim ne kadar hassas bir ölçüm yaptığımızı da bu belirliyor olacak. Burada açı ölçümlerinin eksi 180 ve 180 derece arasında kalabilmesi için bir wrapping algoritması var. Daha sonra H matrisi hesaplanıyor. H matrisi yine derste çıkardığımızın birebir aynısı. Bu her adımda hesaplanıyor. Her yaptığımız ölçüme göre tekrar zamanı bağlı olan bir matris. Burada inovasyon matrisi olarak kısa bir tanım yaptık. Burada derste parantez içinde komple buradaki fonksiyonu koymuştuk. Bunu inovasyon matrisi olarak kısaca tanımladık. Şekilde görebileceğiniz gibi. Kalman Gain'de yine derste işlediğimiz formülün birebir aynısı. Buradaki z hat'ler hesapladığımız ölçüm. Yani landmark'ın konumunu biliyoruz. Buradan landmark'ın x konumunu çektik. Yani nesnenin x konumunu. Landmark'ın y konumunu çektik. Yani nesnenin y konumunu. Ve burada tahmini ölçümümüzü, yani z hat'i gerçekleştirmiş olduk. Update kısımlarında ise zaten Kalman gain çarpı gerçek ölçüm ve hesaplanan ölçüm arasındaki farka göre ikisi de 2'ye 2 birer vektör. Bunları Kalman gain ile çarpıp prediction step'ten gelen x hat'e güncelliyoruz. Aynı güncellemeyi prediction step'ten gelen, yani tahmin kısmından gelen sigma matrisi için de yapıyoruz. Yine sigma matrisi de Kalman gain'e göre ve inovasyon matrisine göre güncelleniyorlar. Yine bir sonraki adımda güncelleme kısmı olmaması ihtimaline karşın prediction step'teki x hat ve p hat'i yaptığımız güncellemeler olarak güncelliyoruz. Burada da yine aynı şekilde sigma matristen xx, yy ve xy değerlerini alıp elipsoidlerin ne kadar belirsiz olduğunu gösterebilmek için çiziyor olacağız. Şimdi bunlar kütüphanenin kendisiydi. Bunları nasıl uyguladığımızı görmek için ilk önce oluşturduğumuz robot modeline bir bakalım.